Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir PUBG Mobile videosuyla arkadaşlar. İnşallah win alırız. İnşallah treni çağırıp ortadan silahları kaparız. Farma atlayalım. Oradan güzelce bir etkinlik alanını temizleyebilirsek temizleriz. Oradan sonra temizleyemezsek de Tokyo'dan geçiyorsa Tokyo'ya falan gideriz. Kaç kişi atlayacak acaba? Tahminen 35 kişi var. Oo, bekleme alanında çaldım. Adam yere atmış, ben de oradan <laughs> çaldım. Arkadaşını attı herhalde, ben de oradan çaldım. Aa! Çok tatlı değil mi? Bıngıl bıngıl kuyruğu da var. Süzülüyor. Şurayı alacağım. Şura, şura. Burayı alırsak şura, şurayı alırsak. İnşallah önce ben inerim de havada adam vurabilirsem vururum. Silah ver. Ya VSS'ne boncuk mu atacağız arkadaş havadaki adamı? Selamünaleyküm. Hile falan değilim ha. HS vurdum. Sonra hile mile. Uzi'yi de alalım şöyle. Yok, kit mit yok mu? Kit çıkar buradan. Evet, tahmin ettiğim gibi. Hemen şunu bir değiştirelim. Basalım ve şöyle bir çıkalım. Adam geliyorum diye yaptım da. Arkadan var mı? Ben bir hemen şu enerjiyi bir fullleyelim. Fulle fulle fulle. Güzel. Burası kırılıyor mu?
Arkamı sıkıyor. Dur. Şuna dürbün tak. Yukarıda gördüm. Kaç lan? Ananı avradını satayım. Yeter lan. Ya. Sonunda can basabiliyorum. Oğlum. Orada. 3x var. Tamam. Bay bay. Güzel titan serumu var. Titanı saldırı titanı değil. Hemen şunu açalım. Şurada pusmuş. Şöyle nasıl çıktıysa şuraya. Şöyle. Kesin böyle çıktı ha. Oradan kafasını gördüm. Öyle aldım. Diğeri de çıktı zaten. Silahları genelde buraya atıyor. Groza. M4 Groza. Groza'yı al. M4'ü de al. Çok güzel. Şuraya gelelim hemen. At bunu, bunu at, bunu at. Bunu, bunu at. Tamam.
Tamam. Bir şey mi var lan burada? Oğlum buraya nasıl kit koymuşlar lan? Böyle altına mı gireceğiz? Oğlum buraya nasıl kit koymayı becermişler? Çüş. Kardeşim bak. Alışveriş yapacağım, ben sinir etmiyorsun. Benim 3 tane varmış ya. Aldık 2 tane, güzel. Bakalım. Çok fazla mermi var. Büyük sağlık çantası olsa var ya. Mermi filan atarız. Alırız sağlık çantası. Dur lan biraz M4 mermisi atalım, bir 50 atalım. Ben şuraya gideyim. Hadi. Vallahi bunu bilerek yapmadım. Yetişemedim. Çıkar. Sonunda bay bay. Biraz mermi alalım. Böyle 30 groza mermisi alalım. Şunun bir üstüne bakalım, sağlık çantası var mı acaba? Varsa çok sevinirim. Kimse de bu ne? Kasapçı seti mi? Ha. Ana orayı açmışlar ya. Açmışlar değil mi? Aynen. Orada değilim.
Lootum gayet güzel. Birkaç iki tane sağlık çantası. Oo. Şimdi bana niye şimdi çıkmayan köpek işte şuradan çıkıyor? He? Ne oluyor lan? Bu neymiş lan, bu ne biçim internet? Çıldıracağım. Oğlum oraya tutun, nasıl tutunacağım? Çıkıyorum. Tutun oğlum. Tutun. Yok kardeşim. Açmışlar mı? Yok. Benim titan serum var mı? Var. Buradan titan serum çıkarsa birini atacağım, bakacağım. Çıkmadı. Tamam. Şöyle çık. Çıldıracağım. Şu bizim tren babuş nerede kaldı ya? Aha geliyor. Tren babuş gel. This area is the profitec. Bir şey veriyor mu? Bir şey de vermiyor ki. Boşu boşuna çalışıyor. AVM çıkarsa ben kesin AVM P90 oynarım çıkarsa. Bir tren gelmek üzere, bir tren yola çıkmak üzere. Oo, anladım ki. Enerji full, enerji full, enerji full, enerji, enerji. Ne çıkacak acaba, ne çıkacak acaba? AVM P90, K90, M90. AVM. AVM'yi alıyorum. Silahı da elveda, elveda diyorum. Çok iyi. Tamam değil. Oradan bom yok, bundan değil. Bir sürü iki tane bundan alalım, bir sürü dediğim. Üç tane bomba.
Tamam, güzel. Lootumuz şahane oldu. Bu maçtan önce bir tane maça girdim. Bir tane TikToker mı YouTuber mı öyle bir şey geldi. STG Ronik miydi neydi adı herhalde. Öyle bir şeydi. TikTok'a ya da YouTube'a girerseniz bakın. Lütfen ölmeyin bu şeye. Ana adam varmış lan, yeni fark ediyorum. Yakacağım lan seni. Yanacaksın. Aha yani. Aha yani. Aha yani. <laughs> Mermimi harcamak istemedim bota. Mermi önemli. Ezeceğim lan seni. Tabii başarabilirsem. Başaramadım. Ya ben bu botun anasını. Kardeşim. Benim güzel kardeşim. Sen benim arabamın tekerini neden patlatıyorsun? Bot kardeş. Neyse alana gidelim. Alana gidelim. Ya ben neden yaşıyorum moka koyayım? Moto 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 benden hoşlandı bu yaşlı dededen. Belki adam vardı, zıplayalım. Ha. Ah. Ha. Hu. Neyse. Alana gidelim biz. Lootumuz gayet güzel. AVM P90 atla artık şuradan. Vaa! Vaa! Hazırım. Ya P90 çıkarsa ya da AVM. AVM yapayım mı? Anasını.
Famas. Famas ne ya? Bana AMM ver. AMM ver bana. Şuraya gidelim hemen. Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Gelip de koynuna girerim ama koprayı dolarım boynuna. Bu şarkı benim aklıma takıldı. Kaç gündür söylüyorum. Abi drop daha, bir drop daha. Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Bu gerçek adam, bu gerçek adam, bu gerçek adam. Al sana malafat. Tamam, güzel. Köpek balığı, kara köpek balığı dalgıç kıyafetimi Godzilla mı? Bence Kod Babazilla. İnternetim gitti. PUBG bot var, bunu bana yapma PUBG. Ay yeter oğlum PUBG ya. Böyle internet mi olurmuş? İn. Allah Allah. Çıldıracağım ha. Allah Allah. Çıldıracağım yemin ederim oğlum, böyle bir şey mi var? İnternet ne böyle bir internet yok yok. Çıldıracağım yemin ederim. Allah Allah. Çünkü doğru mu sürsem şu ortaya doğru mu? Bence şu ortaya doğru süreceğim. Aa, çok güzel araba sürüyorum. Kıskanmayın ha, nazar değer. Ay. Of. Zehra Kınık bile böyle süremez. Bak kuyruğum çıkıyor. O derece iyiyim yani.
Adam fırladı arabadan. Durup beni bekle. P90 çık lütfen. P90 çık. P90 mermisiyle seni alacağım bak. P90 mermisiyle P90 alacağım. Ya hak. P90. P90 abi. Ananı satayım, çıktım. Zehra Kınık. Alaylı video başlığına tıklamayın. Yoksa Zehra Kınık sizi ezer. Ay, ay. İnternetim bir maçta 10 kez gider mi be? Benim gitti ama be. Ben bir şey denedim. Ananı satayım. Ya yeter ya. Geber artık. Botlar yüzünden gidecek ya. Botlar yüzünden maçı salıyoruz. Nasıl yemedi lan onu? Ya, ya, ya.